Kemerini geçir. Dur şuraya atalım. Bunu da atalım. Kartını aldık mı Ezgi?
Oh. Neden kalmıyor?
Ceren.
Anne gitmiyor.
Tam o kadar yeter ona, dur. Ver bana. Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi biz çıktık. Nereye gidiyoruz? Ezgi.
Doktora.
Evet, dok- dur.
Şöyle göstereyim. Bekle.
<laughs> Ezgi ile doktora gidiyoruz. Neden? Neden gidiyoruz Ezgi'cim?
Çünkü ben iyi değilim.
Evet, Ezgi bir hafta düzeldi. Şimdi yine hastalandı. Böyle çok ağır bir grip değil ama burnu falan akıyor. Anaokuluna gitmesi yasak burnu aktığı için. O yüzden doktora gidip bir ilaç alacağım. Ben de balgam sökücü falan var ama şu burun bölgesi için bir şey isteyeceğiz. Ben de şu an müzik ayarlıyorum <laughs> telefonumdan. Şimdi bir an önce çıkalım. Bir ilaçlarımızı alalım.
Kim şimdi kamerayı tutacak?
Kamera dursun orada.
Kamera düşer.
<laughs> Olsun. Bir şey olmaz.
Böyle doink.
Evet. Arabanın üzerine de hep şeyler dökülmüş. Ağaçtan. Sarı sarı.
Evet. Ağaç olmaz ya, bir yere park etseydik. Değil mi?
Evet. Bizim e, ıhlamur ağaçları mahvetmiş arabayı.
Camlarımızı da.
Evet.
Arkaya da. Oraya da. Ben de hep sona geldi. Arkada da hep bana bana geliyor.
Evet anneciğim. Ama yapacak bir şey yok. Dün gece de yağmur yağdı. Yapışmış arabanın üstüne. Arabanın üstüne yapışmış her yer e, sarı sarı. Evet.
Ve gelp. Gelp.
Ceren'i yolladık. Sabah Ceren'i yolladık okula. Saat yedi buçukta onu yolladım.
Bakınsana.
Ay.
Hiç iyi yapamıyorum.
Evet, tıkalım yine.
Evet. Dat dur dat dur. And es liegt so geil bak dat dur dat gibi Lied.
Evet. Evet, biz şimdi doktora geldik.
Evet.
Kartını al. Kartını al, ben seni...
Ha baksana üstüm regenbogen oldu.
Evet, ben bir çantamı alayım. Çantamı ve maskemi alayım.
Ben hiçbir şey lazım değil.
Evet, sana lazım değil. Şimdi girelim, bir ilaç isteyelim doktorumuzdan. Evet, e, telefonu da alalım. Ve girelim. Kartını unutma.
Hı hı.
Şuradan gireceğiz Ezgi'cim. Hier. Hier.
Biraz bir
Niye?
Bunu göstereceğim de arkadaşlar bakın biz doktordan böyle, böyle kartlar aldık. Şimdi oradan ilaç almaya gideceğiz.
Evet. <laughs>
Anne bu oluyor.
Evet, çabuk olalım. Yasak çünkü oraya park etmemiz. Evet arkadaşlar, şimdi eczaneye geldik. Hemen ilacımızı alacağız. Reçetemizi verelim. Hadi gir bakalım. Stehen Sie an? Ah, okay. Komm. Hallo. Geç bakalım. Kadına ver. Geç. Schau mal da. Bekle. Du bekommst noch was.
Das ist schon mal
Mhm. Schau mal. Oh, danke schön.
Ja.
Sollen wir dir eine Tüte geben?
<laughs>
Ja.
Schau mal, ich habe sogar eine Papiertüte.
Oh, danke schön. Hier rein. Traubenzucker auch. Sag mal danke.
Danke.
Deine Tüte. So, tschüss. Evet, ilaçlarımızı aldık.
Anne
Şimdi arabaya hemen. Burası A V M ama e, gezemeyeceğiz şimdi, vaktimiz yok. Dur. Dur. Heh. Doktorun park yerine park ettik. Orası da sadece doktordayken e, koyabiliyoruz.
Anne hep arkamda.
Dur, düzgün girmemiş şeyin. İlaçların, bekle. Düzgün koyalım. Heh, bak şimdi daha kolay taşırsın. Hadi gel bakalım. Evet, arabamız şu önde, doktorun önünde.
Baksana çok güzel.
Evet, çok güzel. Orası da işte sadece doktor, sadece doktordayken park edebiliyoruz. O yüzden acele ediyorum. Hadi gel bakalım, koş koş koş. Evet, ay birden sıcak oldu. Sabah buz gibiydi hava. Şimdi şurada hemen bir Ezgi'nin ilacını şey yapayım.
Ben, ben size ilk önce bir göstereceğim, ondan sonra bir içeyim.
<laughs> Tamam ama ben bir şu camı açayım çünkü piştim.
Olmaz.
Tamam kızım otur, ben yaparım onu. Şu ilaçlarını bir iç. Evet, al göster ne verdiler.
Evet. Bakın hemen şöyle bir takalım.
Tamam sen yap, ben sen göster ben.
Tak. Şimdi biz doktordan çıktık.
Hadi. Çıktık. Evet.
Ve şimdi size şunu göstereceğim. Sen göstersene bir.
Şöyle burun damlası.
Ve
Şöyle bir tane ağrı kesici ve şöyle balgam sökücü. Ee, bu Prospan çok etkili. Ben çocuklara doğduğundan beri ikisine de onu yazdırıyorum. Böyle e, bir de bitkisel. Ha, bir de şeker verdiler değil mi? Şöyle evet. Traubenzucker. Al torbanı.
Tamam.
Çocuklar doğduğundan beri Prospan içiriyorum. Bitkisel e, ve öksürüğü de kesiyor. Hem balgam söküyor hem de kesiyor. Mesela böyle çok öksürük olduğu zaman e, içtiğinden bir yarım saat sonra falan kesiyor.
Anne yapabilir misin artık?
Sen kaçtı Ezgi? İki buçuk. İki buçuk. İçelim.
Bir, iki.
Geç olmadan.
Çok az. Benimki.
Çünkü iki kere içmen gerekiyor. İki kere içmen gerektiği için.
Bir, iki.
Heh. Şunu iç bakalım.
Bakın şimdi nasıl içiyorum.
Bakın bakalım. Aferin sana. Dibindekini de iç.
Dilimi çok <laughs> dilimi soktum içine.
Onu ayrı koyalım. Çünkü onu yıkayalım. Ablan gibi yapsana, içini yalayıver.
Diğer loli bak.
Aha.
Bitirdiğimiz loli böyle.
Evet. Şimdi bu torbayı bu çantaya koyalım.
Yapıyoruz.
Çünkü e,
Tamam.
çünkü arabada kalmasın ilaçlar. Koy bakalım buraya. Ezgi'cim.
Tadı geliyor da.
Gelsin tamam. At buraya. At içine, evde yıkarız onu. Ha.
Anne bunu açabilir misin canım?
Açalım camını.
Anne bu pislik olmasın bacağım.
Evet, çok açmayalım. Yüzüne vurmasın rüzgar.
E sen neden çok açıyorsun?
Ben hasta değilim o kadar. Sen daha çok kötü olma. Evet, şimdi
Elimi ama sokabiliyorum.
olsun. Ay, hendim unuttum.
Bak. Wow.
Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi de arkadaşıma gidiyoruz. Kahvaltıya e, gidiyoruz. Ama oraya gitmeden önce bir e, şurada Türk e, marketi var. Oraya uğrayıp bir simit alacağım. Orada kahvaltı yapacağız. Evet, şimdi çıkalım. Bir simidimizi alalım önce.
Anne ben ben biliyor musunuz kim yapıyor bunu?
Evet.
Benim
Arkadaşlar Türk marketinden çıktık. Şöyle üç tane e, ismi simit aldık. <laughs> Türkiye'deki simitler gibi değil tabi. E, simit aldık ve bir tane de şöyle Ezgi'ye lahmacun aldık.
Lahmacun
Tutturdu lahmacun diye.
Arabayı tartılıyor.
Az önce ne oldu biliyor musunuz? Tam kamerayı oraya koydum. Ezgi'nin camı açıktı. Arabayla dönerken kamera böyle kaydı. Tam o camın boşluğundan dışarı fırlıyordu valla. Değil mi Ezgi?
O, o zaman siz kırıl.
Zor kurtardık.
O zaman siz kırılıyordunuz.
Evet. Hadi bakalım biz kahvaltıya. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Bir kahvaltımızı yapalım.
Annem böyle yaptı arabayla. Bum bum bum. Arabada böyle tık tık tık.
Evet. <laughs> Şimdi kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar, böylelikle Almanya havası tekrar kendini <laughs> göstermiş oldu. Sabah çok sıcaktı, güneşliydi. Şu an şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama felaket yağmur yağıyor. Neyse, kapatalım şurayı, üstten açalım. Yoksa içeriye giriyor su. Arkadaşlar dışarıda kıyamet kopuyor resmen. Ay Allah'ım felaketlerden esirgesin. Ceren Türkçe dersinde Volkan gitti Ceren'i almaya, ama bizim buradaki ağaçların hepsi kırıldı ve sokaklara döküldü. Ee, şu an camları bile açamıyorum yani o derecede. Size bir göstermeye çalışayım. Vallahi yüreğim hop hop atıyor, çok kötü. Hemen bir çekebilirsem şu ağaçları bir size göstereyim. Evet arkadaşlar, çekmeye çalışıyorum. Ağaçları görüyor musunuz bilmiyorum ama e, şurada ve şurada hepsi sokağa vaziyette. Ceren de geldi.
Evet arkadaşlar, az önce kocaman bir fırtına koptu burada. Görüyorsunuz. Bütün ağaçlar yerlerde, dalları koptu hep ağaçların. Şöyle gösterebilirsem şurada kocaman bir dal var yerde. Yollar felaket. Şurada büyük büyük dallar hep yerlerde.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi yürüyorum şu an. Her yerde dallar kopmuş. Savaş alanına döndü neredeyse. Şuraya bakın, her şey uçmuş. Şu önde koca koca dallar.
Evet, trafik felç arkadaşlar. İnsanlar indi, e, şeyleri çekiyorlar. Abo, bu da taşa vurdu, şu önündeki taşa. Şu çocukları götüren adam. Ben de şahit oldum. Çektim. İçinde çocuk taşıyor. Okuldan çocukları götürüyor. Çarptı. Evet, e, ağaçları kenara çektiler. E, şimdi şöyle kenarıya alıp geçiyorlar. Yoksa kamyon geçemeyecekti. Neyse biz de girelim. Hava bayağı düzeldi yavaş yavaş. Daha doğrusu düzeliyor. Evet, camdan Volkan'a bakacağım diye saçlarım ıslandı benim de. Ceren'i yukarı yolladı. Ee, sonra da park yeri baktı. Evet, çok şükür biraz dindi. Aslında Volkan'a dedim soğanla domates salçam yok. Onu al gel dedim. Hava böyle olunca alamadı. Ben de yemeğe başlayamadım. O yüzden düşünüyorum. Öğleden sonra alırız diye almadım. Yoksa sabah alırdım ben de.
Ha. Neyse, sakin gidip gidip alabiliriz.
Hmm, ne yapacağız? Evet, birazdan gidip alabiliriz. <laughs> Yazık, Bulut nasıl korktu.
Hadi ya.
He, korktu hemen şey yatağına çıktı, oraya yattı.
Vallahi.
Evet. Evet arkadaşlar, polisler geldi. Ağaçları çekiyorlar kenarlara. Adım adım gidip e, ağaçları topluyorlar. Ben balkon tarafına da hiç bakmadım.
Bizim balkon berbat olmuş.
Evet. He, ay bismillah.
Şimşek çak.
<laughs> Şey bu e, ıhlamur ağacının şeyleri dökülüyor. Bakın. Görüyor musunuz her yere? Görüyor musunuz her yere bunlardan yapıştı. Arabanın üstleri de aynı şekilde. Balkon tarafına bakmadım henüz. Ne, ne durumda? Ay ben soğansız salçasız ne yapacağım şimdi?
Sana göre yavaşladı. Bana göre yavaşlamadı. Ay Allah'tan Volkan, yemin ediyorum Allah'tan öğrenci değilsin. Ben Ceren'i nasıl alırdım bilmiyorum Ezgi ile beraber. Nasıl gidip alırdım. Sizi koyacak yer bulamadım arkadaşlar. Kaldık böyle. Salçasız soğansız da yemek olmuyor. Ne yapabiliriz? Gel bakalım.
<laughs> Çok yoruldum.
Yoruldun Ceren için bugün uzun gündü. Değil mi?
Hem Türkçe dersine gittim.
Evet, Türkçe dersine gittin.
Yarın da dans okuluna gideceğim.
Yarın dans okulun var. Ee, Türkçe dersi olduğu günler Ceren'in e, uzun oluyor okul günü. Şu anda saat beş, daha yeni evde kendisi. Bir şey yaptım çocuklara, ekmek arası hemen de şey yaptım. Şu dürüm ekmeklerine e, sarıp verdim ellerine. Ama bir, bir saate yemek yapmamız lazım. Ben şimdi şöyle e, etimi koydum. Haşlanıyor. E, bir yandan da su kaynatıyorum. Pirinç pilavı yapacağım. Evde kırmızı soğanım varmış. Onu kullanacağım. E, bugün şöyle hazır e, bir sos kullanacağım. Böyle e, Almanların yaptığı gulaşlı pilav yapacağım. Çünkü şu an hiç ikimiz de Volkan da ben de dışarı çıkmak istemiyoruz. O yüzden hemen bir e, şu yemeklerimi halledeyim. Önce bunu yapacağım. Sonra bunu koyacağım. Bu dinlenirken de pilavımı yapacağım arkadaşlar. Evet, hemen bir bunu halledeyim. Yemeklerim pişti. Şöyle burada gulaş var. Tencere biraz büyük geldi ama e, eti haşladığım için buna koydum. Burada da pirinç pilavımız. Şimdi sofrayı kuracağız. Karnımızı doyuracağız. Arkadaşlar balkonumun haline bakar mısınız? Bakın camın haline bakın. Ta buradan başlıyor. Camlara yapışmış şekilde. Her şey şöyle cama yapıştı bütün hepsi. Şemsiyenin üzeri de dolu. Ve buraya bakın ta kapıya kadar. Her yer, bütün oturma yerleri. Şöyle her yer bu ağacın şeyleriyle doldu. Mahvoldu her yer. Tam olarak da en nefret ettiğim şey bu evde. Düşünün yani. <clears throat> Yazın ortasındayız. Şu balkonun haline bakın. Yarın hava güzel olsa şu balkonu açıp oturamayacağım. Bulut da kaçtı. Hazır ben açmışken. <laughs> Aşağıya kaçtı. Neyse dur sen biraz orada.
Evet arkadaşlar, biz çocukları yatırdık. Yemeğimizi yedik, etrafı toparladık. Çocukları da yatırdık. Şimdi de biz dinleneceğiz artık. Şu makyajımı bir silmem lazım. Yemek yaparken hep akıyor boyalar.
Evet.
<laughs> Evet, umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Bu sıralar böyle fazla bir şeyler yapmıyoruz. Biliyorsunuz, e, daha önce de demiştim. Bir dahaki hafta inşallah hazırlıklar başlıyor. İzin hazırlığı, nişan hazırlığı, yapacak çok şeyimiz var. Ee, ama bu hafta da böyle biraz sakin geçecek. Umarım yine de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.